Miras hukuku anlamında kanun mirasçıları e, belli özelliklerine göre ayırmış ve bunlar <clears throat> şu şekilde sayılmış. Mirasçının alt soyu, anne ve babası, kardeşleri, eşi, e, bunların aldığı paylar dışında <clears throat> yani kendilerine bırakılan kanunun koruduğu saklı paylar dışındaki bölümde e, tasarrufta bulunabilir. Yani bunlar kanunun, biraz sonra anlatacağız zaten. Kanunun kendilerine tanımış olduğu yasal miras paylarının içerisinde öngörülen saklı payları. Buraya dikkat edin. Saklı pay. Yani tamamı değildir bu saklı pay. Kanunen alınması gereken minimum payı ifade eder. Bu saklı paylar hesaplandıktan sonra bunun dışında kalan payları miras bırakan, biraz önce bahsetmiştik mesela atanmış mirasçı olarak birisine bırakabilir. Vasiyet alacaklısı olarak birilerine bırakabilir. Ee, saklı paylar dediğimiz paylar ise e, kişinin ölümünden sonra mesela diyelim ki eşi ve çocukları kalmışsa eşine kalacak olan mirasın tamamı saklı payıdır. Oysa çocuklara kalacak olan mirasa baktığımızda her çocuğun yasal miras payının yarısı saklı payıdır. Dolayısıyla geri kalan yarısı üzerinde e, miras bırakan kişi tasarrufta bulunabilir. Başlığımızdan tekrar yola çıkacak olursak mirasta hak sahipliği işte e, saklı paylara sahip olan mirasçılarla birlikte miras bırakanın kendi iradesiyle eklemiş olduğu diğer mirasçıları da kapsayacak şekilde değerlendirilmelidir.